Merhaba arkadaşlar, bugün UFC çekeceğim. Yeni bir serimiz olan UFC'ye başlıyoruz bugün. Yeni serimiz hayırlı olsun ilk önce. İnternetli bir oyun. Bunu Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak. Ben daha önceden birkaç bölüm oynadım bir yapmak için, öğrenmek için. Direkt öğrenmeden başlamayayım diye. Buraya kadar geldim. Bakalım burada ne olacak. Kutu mu veriyor? Kutu veriyor. Oo! Bir sürü dövüş şeyleri verdi. Şunu beğendim arkadaşlar. Bir dakika, şu değişik bir tane vardı. Bu ne abi? Bunları biliyordum da. Şu yeşilini bilmiyordum. Bu da yeni bir şey. Evet, bu da yeni bir şey. Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Intromu inşallah beğenmişsinizdir. Bir intro yaptım, sonra onu beğenmedim. Sonra bir tane daha intro yaptım. İnşallah onu beğenirsiniz. Dur. Yeni gelenlerden seçelim. Haydi fight. Bize Alexander Gustafsson ilk verir herhalde, bilmiyorum. Adam bizden daha iyi. Şöyle bir oturayım. Adam şimdilik bizden daha iyi. Biraz sesini açayım. Hatta tam açayım. Arkadaşlar modlu survival çekecektim. Normal survival yerine. Block Launcher açılmadı nedense, bilmiyorum. Block Launcher açılmadı. Ben de hiç mod yapmadım.
Alexander Gustafsson.
3 yıldız aldık. İyi. Şöyle basalım.
Arkadaşlar günde en fazla 2-3 video atmaya çalışıyorum. Ben de daha önceden video atmanın çok kolay olduğunu zannederdim. Ama cidden YouTube çok fazla. Bir de introyu koyarken videonun kalitesi biraz bozuluyor. Onu yüksek yapacağım. Yani düşük yaptım da introyu görün diye. Yüksek yapacağım. Bu sefer de video biraz geç yüklenecek. Ama olsun, sizin iyiliğiniz için sonuçta. Ben bu adamı dövmüştüm. Sanırım. Gel lan gel. Oo. Adam iyi çıktı lan. Aa, yapamadık. Çat. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir beğendim. Oyun kalitesi de iyi. Şu an şarjım biraz az. Bir tane daha maç yapıp bırakacağım. Çünkü hem kalitesi biraz yüksek olacak. Onun videosunu biraz yüklemek zor olacak. Tam bir dakika ne geçmiş. Yok 5 dakika herhalde, bilmiyorum. Gel bakayım. Çat. Ve biter. Abi adamın yere düşüş şekli fena. Oyun bayağı adamı koltuk altı kılına kadar yapmıştı. Bu adam gerçekten de var. Araştırabilirsiniz. Gerçekten böyle dövüşçüler var. 8. tura geçiyoruz. Bu biraz zor olacak. Hem de çok zor olacak. Bir bize bakın, bir de ona bakın. Burada bir şey yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Şöyle başlayalım. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Yeni serimiz bu. Hunger Games yapamadım arkadaşlar ben. Belki Hunger Games artık gelemez. Çünkü yeni sürümde Hunger Games'i ben anlayamadım yani, yapamadım. Bilen varsa yorumlara yazsın. Bir de arkadaşlar yeniliklerde gösteremedim. Bir zombinin küçük olanı gelmiş. Zombi yavrusu vardı yani bilgisayardakilerde. Ondan gelmiş. Bir de arkadaşlar zombi eti gelmiş. Sonra olta, onu göstermiştim.
Başka ne gelmişti? Hatırlamıyorum. Dokuzuncudayız arkadaşlar. Oyunu bitirdikten sonra online herhalde onu yaparım. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Lütfen yoruma da yazın Hunger Games gelmesini istiyorsanız. Hepinize güle güle, iyi seyirler, iyi oyunlar.